Umutcan balıklara bak, koş. Vatoza benziyorlar.
Ne balığı bu abi?
Renkli vatoza benziyor.
O nasıl vatoz Sinem Allah aşkına?
Ama baksana vatoz gibi ağızlarına bak.
Burayı biraz daha derin yapmışlar.
Ay çok güzel. Baksana kaç tane var. Aa, orada bir tane daha turuncu görüyorum ama hareketsiz o balık olmayabilir.
O daha derinlerde de var o zaman.
Şurada bir turuncu daha var. Kaçıyor.
Umutcan. Bak şimdi Umut. Umutcan bak şimdi sen orada dur. Heh. Aşkım bana doğru bak. Şu elindeki lokmayı 2 dakika Sinem'e ver. Ha, ben de Sinem'i çekerim. İki Sinem. Tak sen çantayı sırtına.
Bekle. Nerede? Vallahi. Arkadan çıkalım, arkadaki anneler beni alsın.
Hii, baba çok güzel çıktı. Baba çekiyoruz hadi birbirimizi. 1, 2.
<laughs> Abi beni çek.
Tamam geç şunu.
Arka bekle.